Selamlarım önce Kartal'a, sonra bütün vatana. Beşiktaş'ta iki bayram peş peşe, üçüncü bayram ülkece kutlandı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Bu bayrak dalgalandıkça ruhunu şad olacaktır sevgili atam. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda dolandıkça rahat uyu sen atam. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a gelişinden beri vatan sana minnettardır. Beşiktaş'a gelince on beş Mayıs Türkiye Süper Ligi şampiyonluğu, on sekiz Mayıs Türkiye Kupası şampiyonluğu. Bir ertesi günü on dokuz Mayıs Atatürk'ün doğum günü. Var mı Beşiktaşlı'dan daha mutlusu? Coşkular, sevgiler, bayramlar iç içe geçmiş Beşiktaş'ta. Siyahla beyaz al bayrağa dolanmış. Helal olsun Beşiktaş. Ama önce ne mutlu Türk'üm diyene. Sonra iki bin yirmi birde ne mutlu Beşiktaşlıyım diyene. Helal olsun, gönülden tebrikler Beşiktaş'a. Futbolda en sevdiğim şey finaldeki son düdüktür. Onda coşku tartışılmaz, tavan yapar, tutamazsın kimseyi. İlk eylemde naralarla birlikte havalara zıplarsın. Coşkuyla renklerini haykırır, önüne gelene durmadan sarılmaya başlarsın. Öpersin, öpersin, öpersin. Gülersin. Ağlaman bile serbesttir o gün. Gururla ağlarsın çünkü. Bir sezon çektiğin zahmetin kupalarla sana dönmesine ağlarsın. Mutluluk gözyaşları dökersin. İşte o mutluluğun doruğudur. Bu yıl galiba Beşiktaş'ı kutlamaya doyamayacağız. Neden acaba? Rakiplerinin önünde ipi göğüslerken ligde çok zorluklar çekti. Rakipler önce yirmi taneydi. Sonra ine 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 ikiye indi. Galatasaray ve Fenerbahçe. Onlara karşı koyan da tek başına Beşiktaş'tı. İlginç değil mi? İki güçlü rakip peşinde, sen onlara tek başına ve dar imkanlarla karşı koyuyorsun. Ligi yirmi sekizinci haftadan sonra hep önde götürdü Beşiktaş. Dikkat edin. kırk iki hafta bu sene. Kupada eleye eleye finale kaldı. Karşısına tek rakip çıktı Antalyaspor. O yorgunluğa, o strese, o eksik kadroya rağmen lig şampiyonluğundan üç gün sonra Antalyaspor'la Türkiye Kupası'nda karşılaştı. Onu da iki sıfır yendi, kupayı aldı. Yine bir nara, yine bir güzellikler, yine sarmaş dolaş oluş. Beşiktaş düğün dernek yaşıyor bu sene. Ee, iki yarışta da ganyan olmak Sergen Yalçın'a yakıştı.
Çünkü Sergen çok çalıştı. Kimsenin beklemediği bir performans gösterdi Sergen Yalçın. Hiç ümitsizliğe kapılmadı. Ama hiç de amacını aşan laflar edip takımını gazlamadı. Sergen işini Ümraniye'de yaptı. Beşiktaş, Beşiktaş'ta coştu. Hocaların üzerine iddia yapılsa, yani bütün hocalar üzerine iddia oynatılsa Sergen diyenler bire yüz kazanırdı. Ben başından beri Sergen dedim, kazandım. Kazancımı da Türk futboluna armağan ediyorum. Sergen Yalçın Türk futboluna armağan olsun. Bunu sadece benim değil, herkesin söylemesi lazım. Böyle soysuz rekabeti, acımasız rekabeti bir tarafa atmamız lazım. Genç hocaların yetişmesine yardımcı olmamız lazım. Bu kimden çıkıyorsa onu alkışlamamız lazım. Üstelik Beşiktaş bu sene iki kupayı da aldı. Bana neden bu kadar Sergencisin diyorlar. İşte bu söylediklerimden. Sergen babamın oğlu değil. Ama oğlum yaşında. Terbiyeli, efendi, kişilikli, dürüst, mert, kendine güvenli, kaprissiz. Daha ne söyleyeyim? Haklara, büyüklerine ve karşısındakilere saygılı Sergen Yalçın. Kıskanç değil, megaloman değil, sözü ve tavrı agresif değil, gösteriş de yapmıyor, havada atmıyor. O kadar yeteneğe ve futbol bilgisine rağmen küçük dağları ben yarattım demiyor. Başarının üzerine başkaları gibi tek başına yatmıyor, çöreklenmiyor. Dilinde kötü sözcük yok, kavga etmiyor. Eline verilen malzemeyle yetiniyor. Şöhret isterim diye tepinmiyor. Pahalı transfer istemiyor. Yoktan bir kolej takımı yaratıyor. Ve o takıma bir sezonda iki kupa kazandırıyor. Sergen Yalçın'a desteğim bu yüzden. Kara kaşına kara gözüne değil. Kepçe kulaklarına değil. Adam gibi adam oluşuna. Peki hangimiz bekliyordu acaba Sergen'den bu kadar başarıyı? Bir de onu bir düşünün. Sergen'i futbolcular da seviyor. Sade ben değil. Her golden sonra kenetleniyorlar. Koşuyorlar, hocalarına sarılıyorlar. İstikrarı yakalamışlar. Aralarında çekememezlik yok. Kim beklerdi Sergen'den bu kadar bir başarı, bu kadar güzel bir takım yaratacağını? Kim tanırdı Ersin'i, Rıdvan'ı, Utku'yu, N'Koudou'yu, Ghezzal'ı, Rozier'i, Montero'yu? Necip'ten bile en büyük randımanı alan Sergen Yalçın oldu. Gönlü kırık, aşk acısı çeken Ljajic'i bile takıma kazandırdı. Kolay değildi. Kendinden geçmişti Ljajic. Sergen'in olgun tavırlarıyla kazanıldı Ljajic Beşiktaş'a. Arkasından Larin bile coştu. Larin ki dağınık bir adam. on dokuz gol attı. Abubakarsız, Cenksiz iki Cenk kazandı Sergen Yalçın. Bir Süper Lig şampiyonluğu, bir Türkiye Kupası.
Daha ne söyleyeyim ben Sergen Yalçın için? Sergen Yalçın'a profesör demem de bu yüzden. Futbolun profesörü. Ya, yadırgayan da varsa, benim bu övgülerimi ona Prof Sergen dememi yadırgayan da varsa, Sergen konumundakilere bir baksın. Etrafına şöyle bir baksın. Kimler var kimler yok. Sergen farkı ortaya çıksın. Daha söyleyeyim mi? Sergen gelir gelmez ilk senesinde gençlere güvenerek mücadele etti. Benim için on üzerinden on beş puan. Camiaya bunlarla iki kupa kazandırdı. Kim yapabildi bunu? Başarının, yani kupaların çok çok para harcayıp dünya şöhretleriyle gelmeyeceğini. Of of, isimlerle değil, teşkilat kurarak değil, krallık imparatorluk ilan ederek değil, arkasında siyaseten güçlü isimler olmadan da başarının gelebileceğini ispat etti Sergen. Helal olsun elli kere. Ha. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'ye de helal olsun. Yönetimine de helal olsun. Rakip camialar kaos yaşarken, yönetim içinde bir yığın çarpıklıklar varken Ahmet Nur Çebi kulübünü güzel yönetti. Olgun bir başkanlık yaptı. Cırt pırt demeç vermedi. Polemiğe girmedi. Sergen'in arkasında kaya gibi durdu. Daha ne yapsın bu adamcağız? Ne, ne olsun? Bir sezonda iki kupa aldı. Allah yardımcısı olsun Beşiktaş'ın. Yolun açık olsun inşallah Avrupa'da da Beşiktaş. Gelelim Türkiye Kupası maçına. Yani Türkiye Kupası maçını söyleyecektik sözüm ona ama Beşiktaş'ı ve Sergen'i anlatmaktan vakit bulamadık. Zaten kupa dediğin ne? Final maçı son doksan dakika. Beşiktaş bu sene ne meydan muharebeleri kazanmış da e, şampiyon olmuş. Beşiktaş maça golle başladı Antalyaspor karşısında. Üçüncü dakikada gol attı. Golü atan kim? <laughs> Josef de Souza orta sahadan. Hani o Fener'in beğenmeyip geri almadığı Souza. otuzda Ghezzal'ın pasına çaprazdan dalan Rozier. Ama o Ghezzal'ın verdiği pas ne pastı arkadaş. İllüzyon yaptı, yuvarladı önüne. Rozier çaprazdan girdi, çok net vurdu, iki sıfır. Beşiktaş'a bakın. Golleri savunma elemanlarıyla kazanıyor. Aboubakar varmış yokmuş ne yazar. Kupaları öyle alıyor. Bir helal olsun da her helal olsun dediğimde tahtaya bir çentik atacağım. Çünkü sayısı çoğaldı helal olsunların. Unutmamak için bir çentik atacağım tahtalara. Daha ne goller kaçırdı Beşiktaş. Daha ne goller de kurtardı kaledeki Utku. Antalyaspor'un hocası Ersun Yanal'ın talihsizliği finalde Sergenli Beşiktaş'la karşılaşmasıydı. Sergen'in bu sene katladığı hocalara da bir bakalım. Kimleri katlamış bu adam? Başta Fatih Terim.
Erol Bulut, Emre Belözoğlu, son Ersun Yanal. Tabii ben bu Sergen'e övgüler yağdırırım. Ne yapayım yani? Es mi geçeyim? Sonuna kadar alkışlarım Beşiktaş'ı. Avuçlarım patlayana kadar alkışlarım. Dilimin döndüğünce methederim Sergen Yalçın'ı. Yarınlarda Beşiktaş'ın başarılarının devamını dilerim. Sergen'in başarılarının devamını dilerim. Yürekten söylüyorum bunları. Gurur duyarım. Hak ettiler, kazandılar. Kalın sevgiyle. Hoşça kalın.